Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Birçok adaylarımız şu süreçte sağlık raporlarıyla alakalı çok sıkıntılı süreçler yaşıyor. Özellikle iki bin yirmi iki yılında, yani geçen sene sözleşmeler mülakatlarını geride bırakmış olduk. Ve sağlık raporlarını başarılı bir şekilde halleden adaylarımız devlet hastaneleri Personel Tem Daire Başkanlığı'na raporları göndermekle yükümlülerdi. Ve raporlar gittiği halde, raporların işlenip işlenmediği halde birçok sorular vardı. Bizler de bu durumu birçok adaylarımızdan dinledik. Adaylarımızdan raporun işlenip işlenmediği ile alakalı çok sıkıntılı sorunlar yaşadıklarını öğrendik. Bugün sizlere CİMER yoluyla arkadaşlar, CİMER yoluyla raporunuzun işlendiğini ve işlenmediğini, soruşturma aşamasında olduğunu, herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu, bununla alakalı tüm sıkıntılarınızı halletmemiz için elimizden geleni yapmış olacağız arkadaşlar. Sizleri ekran görüntüsüne davet ediyorum. Dostlarım, şimdi CİMER'e yazmanız gereken birkaç cümleyle makale halinde sizler için hazırlamış olduk. Raporu işlendi mi, işlenmedi mi, bununla alakalı son durum nedir? Herkes bu şekilde yazmış olduğumuz gibi yazarak CİMER'e gönderecek arkadaşlar. Sizler de gönderebilirsiniz. Bilgi edinme olarak seçeneklerde bilgi edinme olacak arkadaşlar. Ve CİMER'e yazdığınız zaman şu şekilde yazacaksınız. Sayın CİMER yöneticileri, iki bin yirmi iki yılında yapılmış olan on yedi Ağustos ayında gerçekleşen sözleşmeli er alımına başvurdum. Hava, Kara, Deniz Kuvvetleri olmak üzere yirmi beş Ekim'de başlayan dokuz Aralık arası gerçekleşen mülakatlarda başarılı oldum. Akabinde hastane işlemlerim başarılı oldu. Raporum işlendi mi? Gereğin yapılmasını arz ederim. Saygılarımla Ali Veli Konya veya Mehmet Ali Sunal. İsminizi ve soy isminizi yazarak gönderin arkadaşlar. Bu süreçte son durumu görmüş olacaksınız. Raporunuzun son durumunu sizler CİMER yoluyla on gün içinde cevap almış olacaksınız arkadaşlar. Başlık kısmını yazmayın arkadaşlar. Sadece sayınla başlayan, saygılarımla biten cümleyi yazmış olacaksınız ve en sona isminizi ve soy isminizi yazıp göndermiş olacaksınız arkadaşlar. Bu süreçte adayımızın raporu işlendi mi, işlenmedi mi, güvenlik soruşturma aşamasında mı, bununla, bununla alakalı son durumu adayımız CİMER yoluyla öğrenmiş olacak. E-Devlet yolunda raporu işlenen adaylarımızın zaten herhangi bir sıkıntısı olmaz. Ha, ben E-Devlet'ten görüyorum, yine de gönderebilir miyim kardeşim diyorsan gönderebilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet'ten raporu gözükmeyen adayımız gönderebilir. Her süreçte CİMER'e bu şekilde yazıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Umarım herkes için hayırlısı olsun. Devam ediyoruz. CİMER'e nasıl yazılması gerektiğini yazmış olduk sizler için. Sizler de o şekilde yazarak arkadaşlar, örnek veriyoruz.
Kardeşimizin E-Devlet'te raporu gözüküyor. Göndermek istiyor. Gönderebilir. Raporunun resmi olarak CİMER yoluyla öğrenmesini istiyorsa adayımız gönderebilir arkadaşlar. Sayın CİMER yöneticileri, iki bin yirmi iki yılında yapılmış olan on yedi Ağustos ayında gerçekleşen sözleşmeler alımına başvurdum. Hava Karadeniz Kuvvetleri olmak üzere yirmi beş Ekim'de ve dokuz Aralık'ta e, gerçekleşen mülakatlarda başarılı oldum. Akabinde hastane işlemlerini başarılı bir şekilde hallettim. Gereğin yapılmasını arz ederim. Raporum işlendi mi? Gereğin yapılmasını arz ederim. Saygılarımla Ali Veli Konya. Bu şekilde arkadaşlar sizlere zaten ekran görüntüsü gönderdim. Sizler de bu şekilde yazarak gönderebilirsiniz. Bu sıkıntıyı da geride bırakmış olacağız Allah'ın izniyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın.